Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Oxford girişinde sorulan bir matematik sorusu çözmek istiyorum. Yani bir Oxford matematik sorusu çözeceğim size. Sorumuz şöyle: sinüs kare 1 derece artı sinüs kare 2 derece artı artı sinüs kare 89 derece artı sinüs kare 90 derecenin değerini hesaplayınız. Şimdi sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, sinüs kare 1 derece, 2 derece gibi ifadelerin değerini bulmak gerçekten zor. O zaman bir kestirme yol bulmam gerektiğini düşünüyorum. Burada trigonometrik özellikleri kullanarak sorumuzu çözmeye çalışalım. Öncelikle şunu biliyoruz değil mi? Kosinüs x eşittir. Pardon, şunu sileyim. Sinüs 90 derece eksi x'tir. Yani şunu açarsak sinüs 90 çarpı kosinüs x eksi kosinüs 90 sinüs x olacak. Şimdi buradan kosinüs 90'ın 0 olduğunu biliyoruz. Şurası 0. Sinüs 91 kosinüs x kalacak. Yani şu ifade doğru. Şimdi burayı sileyim. Şimdi her iki tarafın karesini alırsam kosinüs kare x eşittir sinüs kare 90 derece eksi x olacak. Şimdi şu özelliği biliyoruz. Sinüs kare x artı kosinüs kare x eşittir 1 ise buradan kosinüs kare x eşittir 1 eksi sinüs kare x olacak değil mi? Şimdi kosinüs kare x yerine bunu yazarsam ifadem şu hale gelecek. 1 eksi sinüs kare x eşittir sinüs kare 90 derece eksi x olacak.
Şimdi eşitliğimizi yeniden yazarsak sinüs kare x artı sinüs kare 90 derece eksi x eşittir 1 olacak. Şimdi buradan eğer x eşittir 1 derece ise o zaman sinüs kare 1 derece artı sinüs kare 90 derece eksi 1 derece eşittir 1 olacak. Buradan da sinüs kare 1 derece artı sinüs kare 89 derece eşittir 1 olarak bulunacak. Gördüğünüz gibi ifademizi artık sadeleştirebiliriz. Yani sinüs kare 1 derece ile sinüs kare 89 derece 1'e eşitmiş. Sorumuza baktığımızda sinüs kare 89 ile 1'i toplarsam sinüs kare 1 dereceyi 1 elde edeceğim. Aynı şekilde verilen sorudaki terimlere bu kuralı uygularsam, şimdi renk değiştireyim, kalemin rengini. Şurayı sileyim. Bu durumda şunu bulduk. O zaman sinüs kare 2 derece artı sinüs kare 88 derecede eşittir 1 olacak. Aynı mantıkla sinüs kare 3 derece artı sinüs kare 87 derece eşittir 1 olacak ve bu şekilde devam edecek. En sonunda sinüs kare 44 derece artı sinüs kare 46 derece eşittir 1 olacak. Şimdi şurayı topladığımız zaman şöyle burası 44 edecek. Fakat geriye kalan bu toplama işleminde bizim sorumuzda verilen ifadede veya değerde geriye kalan bir sinüs 45 derece Ve sinüs 90 derece var. O zaman soruda verilen eşitliğimiz ya da ifademiz şuna eşit olacak. Sinüs kare 45 derece artı sinüs kare 90 derece artı, şöyle eşittir diyeyim, 44 olacak. Sinüs 45 bildiğiniz gibi 1 bölü kök 2. 1 bölü kök 2'nin karesi artı sinüs 90 derece 1 bildiğiniz gibi 1'in karesi artı 44 olacak. 1 bölü kök 2'nin karesi 1 bölü 2 artı 1 artı 44. Bu da eşittir 45.5 olarak bulunacak arkadaşlar. Sorumuzun cevabı bu. Verilen ifadenin toplamı 45.5'e eşitmiş. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür eder, başarılar dilerim.